Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle 345 yayınlarının çıkarmış olduğu tyt Türkçe Soru Bankası'nı inceleyeceğiz gençler. Elimde görmüş olduğunuz 2021 model kitap gençler. Soruları şöyle bir direkt görelim. Klasik zaten sözcükte anlamdan başlıyor. İşte cümlede anlam, paragrafta anlamdan başlıyor bu şekilde. Çok inceleyecek bir şey yok gençler. Türkçenin zaten. Adamlar yazmışlar yani. Videoyu çok uzun tutmayacağım onun için. Klasik Türkçe yani. Ama sorular gençler güzel. Soruları ben beğenmiştim. ÖSYM gibi hafiften zorluyor gençler. İki şık arasında bırakıyor falan. Güzel bir kitap. Ben beğenmiştim. Öneririm yani size de. Bayağı da kalın bir kitap aslında. Yine ÖSYM tadında sorular var. İşte ÖSYM biraz daha benzetmeye çalışmışlar. Orijinal sorular var. Orijinal sorular biraz enteresan aslında ama yine çözülebilir. Yine cümlede anlam. Bu şekilde. Adamı yazmışlar zaten gençler. Klasik. Uzun uzun paragraflar var. Dil bilgisi de güzeldi kitabın. Hafiften dil bilgisine doğru geçelim isterseniz. Şöyle paragraf kısmı bayağı uzun aslında. 150. sayfaya geldim. 150'den itibaren artık dil bilgisine başlıyor. Ses bilgisinden başlıyor gençler. Dil bilgisi de güzeldi. Beni hafiften zorlayıcı sorular var. Sizi biraz zorlar. Kolay sorular da var. Dil bilgisi için öğretici bir kitap gençler. Yine paragraf için de güzel. Fena değil. Sözcük yapısı var mesela. Video çözümleri benim hatırladığım kadarıyla güzeldi gençler. Video çözümleri bir sıkıntı yok. O konuda içiniz rahat olsun yani. Yine işte sarı testler var. Klasik. Ondan sonra ÖSYM tadında sorulara geçiyor. Bu şekilde. ÖSYM tadında biraz daha işte ÖSYM'e benzetiyorlar. Biraz daha zorluyorlar. Yine orijinal sorular var. Biraz daha ufkunuzu açacak şekilde değişik sorular. Kitap güzel gençler. Ben öneririm. Soruların hepsini şöyle bir görün. Fena bir kitap değil. Uzun sorular var gördüğünüz gibi. Türkçe zaten çok da inceleyecek bir şey yok yani. Kitap güzel gençler, alabilirsiniz. Şöyle hızlı hızlı geçeyim. Cümle bilgisi. Anlatım bozukluğu her zaman zor zaten. Anlatım bozukluğu yani bela bir konu. Gördüğünüz gibi. Yine anlatım bozukluğunda bitiyor herhalde aynen. Anlatım bozukluğu en son konu gençler. Cam pantarı da bu arkada. Alt kısımda değil maalesef. Bu şekilde gençler güzel bir kitaptır. Umarım açıklayıcı olmuştur gençler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.